Arkadaşlar merhaba. Ek kök, biçim bilgisi ve sözcük yapısı. Etkinlik 1 ile başlayalım. Aşağıdaki sözcüklerden hangileri gövde halindedir? Uygun kutucukları işaretleyiniz diyor. Gövde halinde olan sözcükler çocuklar yapım eki alan sözcükler olarak değerlendiriliyor. Biz de burada yapım eki alanları belirteceğiz şimdi. Birincisine bakıyorum, ekili. Ekili sözcüğünün kökü ek. Ekmekle ekilmek aynı şey değil, değil mi? Ekili, ekilmekten ekili. Doğal olarak sözcük yapım eki aldığı için burada gövde halindedir diyorum. Kitap sözcüğüne geçiyorum. Kitap sözcüğü arkadaşlar kökü basit. Kökü zaten kitap. Doğal olarak hiçbir yapım eki almamış, gövde olamaz. Sevinç sözcüğüne geldim. Sevmek fiilinden sevinç olmuş. Fiilden isim haline gelmiş. Yapım eki almış diyebilirim. Pirinç sözcüğüne geldim. Pirinç sözcüğü kökü nedir? Pirinçtir zaten. Hiçbir ek almamış. Yapım eki alması gerekiyor zaten dediğim gibi gövde olabilmesi için. Nitekim burada gövde değil. Suladı sözcüğüne bakıyorum. Suladı. Sözcüğün kökü su. Daha sonra la eki almış. Su isim arkadaşlar. Sulamak fiil. Doğal olarak su içtiğimiz içecek, sulamakta yapılan eylem. Doğal olarak sözcüğün anlamını değiştiren bir ek almış. Yani yapım eki almış ve sözcüğüm gövde haline gelmiş. İnsan sözcüğündeyim. İnsan sözcüğünün kökü yine insan arkadaşlar. Hiçbir yapım eki almadığı için kök halde diyebilirim. Okyanus sözcüğünün kökü yine okyanus. Doğal olarak bu da yine kök halde bulunduğundan dolayı ek almamış arkadaşlar. Buna da gövde diyemem. Farklı sözcüğü bakıyorum farklı. Farklı sözcüğü kökü fark, daha sonra farklı olmuş. Evet, anlamını değiştiren bir ek almış. O yüzden yapım eki geldiği için gövdedir diyorum. Dokuzuncu sözcüğünün köküne bakıyorum. 9. 9 ve 9. 9 evet sayı 9. sıra sayısı anlamını ifade ediyor. Doğal olarak anlamını değiştirdiği için yani yapım eki aldığı için bu da gövdedir diyorum. Seçim sözcüğünü değerlendiriyorum. Seçim sözcüğünün kökü seçtir arkadaşlar. Seçmek fiildir. Seçime geldim. İm eki aldı. Fiilden isim yapım eki aldı diyorum. Doğal olarak bu da gövde olarak değerlendiriliyor. Cansız sözcüğünün kökü can arkadaşlar. Can ve cansız aynı şey değil. O yüzden yapım eki almıştır diyorum ve doğal olarak da gövde halindedir diyorum. Demli sözcüğünün kökü demdir. Dem ve demli aynı şeyler değildir. Yine yapım eki almıştır. Doğal olarak bu da gövdedir diyorum.
Fazlalık sözcüğüne geldim. Fazla ve fazlalık, lık lik ekinin yapım eki olduğunu biliyorum. Anlamını değiştirdi yine sözcüğün. Doğal olarak bu da gövde halindedir diyorum. Kışlık sözcüğünün kökü kış. Kış ve kışlık doğal olarak anlamı değiştiren bir ek var. Yani yapım eki var. O yüzden türemiştir diyorum. Çiçekler sözcüğüne geldim. Çiçek sözcüğün kökü. Daha sonra larlar eki almış. Larlar eki isimlere gelen bir çoğul eki. Doğal olarak çoğul ekleri de çekim eki olarak değerlendiriliyor ve bu sözcük de gövde olarak sayılamıyor. Çünkü neden? Gövde olabilmesi için yapım ekine ihtiyacımız vardı. Evet, etkinlik 2'deyim. Aşağıdaki cümlelerde geçen altı çizili sözcüklerle sözcüklerin yapı özelliğini bize belirtin diyor. Bakıyorum şimdi. Sözcüklerin yapı özelliği arkadaşlar sözcük yapılarına göre basit, türemiş ve birleşik olarak 3'e ayrılıyordu. Biz de şimdi bunları belirteceğiz. Yaşlı kadın elinde mendille gözyaşlarını sildi. Gözyaşı arkadaşlar göz ve yaş sözcüğünün birleşmesiyle oluşmuş birleşik bir sözcüktür. İbrahim Bey öğrencilerine güzel yazı çalışması yaptırıyor. Bakalım. Yazı sözcüğünün kökü yazmak arkadaşlar fiildir. Yazı dediğimizde de artık isim olmuş. Yani bir yapım eki almış. Doğal olarak sözcüğüm türemiş. Ünlü türkücü Harbiye'de konser verecek. Ünlü sözcüğünün altını çizmiş. Ünden ünlü olmuş arkadaşlar. Ün ve ünlü aynı şey olmadığı için yapım eki almış diyorum ve türemiştir diyorum. Bu yılki kuraklık çiftçiyi olumsuz etkiledi. Kuraklık sözcüğünü değerlendiriyorum. Arkadaşlar kuraktan kuraklık olmuş. Yine yapım eki almış sözcük. O yüzden o da türemiştir. Yeryüzünde 100.000'e yakın kelebek türü var. Yeryüzü sözcüğüne baktığımda iki sözcüğün birleştiğini görüyorum. O yüzden birleşik sözcük diyorum. Şimdi buradan bir kamyon geçti. Kamyon sözcüğünün altını çizmiş bakalım. Kamyon sözcüğünün köküne zaten yine kamyon, hiçbir ek almamış, basit sözcük diyorum. Takı töreni birazdan başlayacak. 7'deyim. Takı sözcüğüne bakıyorum. Altı çizilmiş. Takmaktan takı olmuş. Yani fiilden isim yapan bir ek, yapım eki gelmiş. Doğal olarak sözcüğüm türemiştir diyorum. Ormandaki sessizlik hepimizi ürküttü. Sessizlik sözcüğünü değerlendiriyorum arkadaşlar. Sesten sessiz, sessizden sessizlik olmuş. Anlamını değiştiren ekler almış. Doğal olarak yapım eki aldığı için türemiştir diyorum. Boyacı koca evi akşama kadar boyamıştı. Boyacı sözcüğüne bakıyorum arkadaşlar. Boyamaktan boyacı olmuş. Sözcüğün anlamını değiştiren bir ekimiz var yine. Hatta yapısını da değiştirmiş. Yapım eki almış. O yüzden türemiş diyorum.
Yaşlı adam gecekonduda yaşamak zorundaydı. Gecekondu arkadaşlar iki kelime birleşmiş. Doğal olarak çocuklar birleşik sözcük oluşmuş diyorum. İzlanda'daki yanardağ harekete geçti. Yanardağ sözcüğünün altını çizmiş. Yanardağ yine iki sözcük birleşmiş. O yüzden bu da birleşik sözcüktür diyorum. Bugün ülkemiz için çok önemli bir gün. Arkadaşlar sözcüğün kökü ülke. Kimin ülkesi? Bizim ülkemiz. Üzerine bir aitlik eki almış. Doğal olarak aitlik ekleri de çekim eki olarak değerlendiriliyor. Ve ben bu sözcüğe de basit diyorum. Çünkü ne dedik? Çekim eki olarak değerlendiriliyor dedik. Yapım eki değil. Birkaç adam aşevinin kapısında bekliyor. Aş evi. Aş neydi arkadaşlar? Yemekti. Yemek evinden bahsediyor burada. İki sözcük yine birleşmiş. O yüzden bu da birleşik sözcüktür diyorum. Kulaklığı takıp müzik dinledi. Bakalım altı çizili sözcük kulaklığı. Kulaklığı sözcüğüne baktığımda kökü kulaktır arkadaşlar. Kulaktan kulaklık olmuş. Doğal olarak sözcüğün anlamını değiştiren bir ek vardır diyorum ve türemiştir diyorum. Bir dikili ağacı bile yok cümlesinde dikili sözcüğünün kökü dikmektir arkadaşlar. Dikmekten dikili olmuş. Sözcüğün tamamen hem yapısını hem de anlamını değiştirmiş. Yani yapım eki aldığı için bu sözcüğümüzü türemiş olarak değerlendiriliyor.